Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Saygıdeğer dinleyiciler, kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak gününüzü, ömrünüzü, yuvalarınızı ve mübarek Ramazan-ı Şerifinizi hayırlarla, bereketlerle doldursun. Evet, insan kendi iradesiyle gelmediği şu dünyada hayatın sonunu ya ah ile ya oh ile bitirecektir. Dünyaya geliş gayesinin idrak ve şuuru içinde gençliğinin, ömrünün, sahip olduğu akıl, irade ve şuur gibi, göz, kulak, el, ayak, dil, dudak gibi bedavadan ücretsiz Allah'ın kendisine emanet ettiği bütün bu uzuvları yaratan Rabbül Alemin'in marziyatı istikametinde değerlendirdiği ölçüde hayatının sonunu oh elhamdülillah diyerek inşallah huzurlu ve mutlu olarak bitirecektir. Cenab-ı Hak cümleye nasip eylesin. Ama bunların kıymetini bilemeyip suistimal ederek hayatı ve gençliği ve maddeyle alınması mümkün olmayan Allah'ın emanet ettiği bu değerli cevherleri iyi değerlendiremeyen, bunları boş yere zayi eden insanlar ise netice itibariyle hayatlarının sonunda, sekerat anında, ihtiyarlığın bütün ihtişamıyla üzerine çullandığı Acıların, hastalıkların kıvrandırdığı bir anda ah ömrümü, gençliği badeva boş yere geçirdik diyecek ve sızlanacaklardır. Cenab-ı Hak kimseyi o duruma düşürmesin. Evet, gönül mimarımız, aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur ne de kaybına mahzun olmaz buyurmaktadır. Niçin? Zira dünya durmuyor, gidiyor. Bak sen de gidiyorsun. Uçak giderken yolcu durur mu? Evet, koltukta oturmuş olsa bile uçakla beraber içindeki yolcular da devam etmektedir. Yola devam etmektedirler. Ve o vasıtamız, uçağımız, trenimiz, otobüsümüz ne olursa olsun bizi bir hedefe doğru götürmektedir. Binaenaleyh şu dünya tayyaresi de bizi olmazsa olmaz bir gün karşımıza çıkacak olan, evet, kabre doğru bizi süratle götürmektedir. مَا تَسْبِقُ مِنْ ümmetin ecela ve مَا يَسَخِرُونَ. Ne bir dakika ileri ne bir dakika geriye, ne bir dakika uzatmaya ne bir dakika kısaltmaya gücümüzün yetmediği o kabre doğru cebren sevk ediliyoruz. Genç ihtiyar, hasta sıhhatli ecel dinlemiyor. Binaenaleyh nereden ne zaman Allah'ın daveti kapımızı çalacağını bilemediğimiz bir dünyada yaşamaktayız. Bildiğimiz bir gerçek varsa her an kapımızın çalınacağını çok iyi idrak ediyor ve onun şuurunda olmaya gayret ediyoruz. Ama nice insanlar var ki, evet, ölümden ürküyor, Azrail deyince neredeyse gırtlağa sıkılıyor. Öylesine rahatsızlık duyuyorlar. Binaenaleyh her an ölümü unutmayan, Azrail'i en büyük dost kabul eden ve kaybettiğimiz sevdiklerimize ve Rabbimize, Efendimiz'e bizi kavuşturacak o ilahi davet, Azrail Aleyhisselam'ın davetiyemizi getirip uzatması, evet, bizi ona karşı içimizde bir sevgi e, oluşturuyor. En iyi dost, en iyi e, arkadaş belki Azrail Aleyhisselam olması gerekiyor. Bir gün onun karşımıza çıkacağını hesap ederek, düşünerek onunla arkadaşlığımızı, onunla muhabbetimizi çok iyi artırmamız gerekmektedir.
Onun için Hak dostu gönül mimarı büyüğümüz diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, bak ihtiyarlığın şafağı kulakların üzerinde tulu etmiş. Başının yarıdan fazlası beyaz kefene sarılmış. Evet, benim saçım sakalım gibi. Evet, kefeni hatırlatıyor aynanın karşısına geçtiğimiz her an. Evet, vücudunda tavattun etmeye, yerleşmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Mahaza ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide göreceğin rahat, huzur, evet bu dünyayı, fani ömürü çok iyi değerlendirmeye bağlı. Burada ne ölçüde sahi eder, çalışır ve ahiret adına kazanmaya gayret edersen, o ölçüde kazançlı olarak Allah'ın huzuruna gitmiş olacaksın. Ama ifade ettiğimiz gibi ne garip bir tecelli ki milyonlarca yeryüzünde bulunan Allah kulları Allah'ı tanımıyor, onu bilemiyor ve bir gün gitmek zorunda olduğumuz o ebedi alemden haberi yok, onu düşünmek bile istemiyor. Evet, ölüm aklına gelsin istemiyor. Ölümü hatırlatacak şeylerden içtinab edip kaçmaya gayret ediyor. Evet, vakit yaklaşıyor. Ölümü unutmak, oradan kurtulmanın sebebi değildir. Binaenaleyh bir gün mutlaka tadacağımız o ölüm sekeratı bizi uyandırmadan evvel kalbimizi iman ile nurlandırıp, evet ilimle şu kitab-ı kebiri kainattaki Allah'ın kudretini o ilimle, Allah hesabına o ilimleri okumak suretiyle Rabbimizle kalbimiz arasındaki irtibatı kuvvetlendirmeye gayret etmemiz gerekmektedir. Evet, bu gerçeği hatırlayabilmek için Gafilane ömrümüzü, gençliğimizi boş yere zayi etmemek için ara sıra yanlarından geçmekte olduğumuz kabristanlara iyi bakmak lazım. Hazreti Adem'den günümüze kadar nice insanlar dünyada maddi manevi makamı, mevki bulunanlar, peygamberler dahil, kainatın yaratılış vesilesi, insanlığın iftihar tablosu Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahil Allah'ın veli kulları, dünyada Allah'a baş kaldıran firavunlar, deccallar, nemrutlar dahil, evet onların dünyaya sığmayan o insanların bakıyorsunuz bir metrelik kabirde sessiz soluksuz yattıklarını görmekteyiz. Onun için kabristanlara ibretle bakmalı, belli aralıklarla oralar ziyaret edilmeli. Ve aynı zamanda nice dünyanın lezzetleri kapılarına kapanmış, hastanelerde kıvrım kıvrım kıvranan, ıstırap çeken hastaları görebilmek için hastaneleri arada bir ziyaret etmek herhalde maslahat gereğidir. Hele bir de gençliğini suistimal eden, ömrünü boş yere zayi eden, neticede hapishanelerde taşkınlıkları neticesinde, isyanları neticesinde hapishanelere düşen, nice orada ıstırap içinde kıvranan çoluk çocuğundan, aile efradından, ana babasından ayrı olarak oralarda havasız, belki çok sıkıntılı bir hayat yaşayan hapishaneleri unutmamak, oraları hatırlamak lazım. Bir gün arkadaşlarımız hapishaneleri Ramazan-ı Şerif'te ziyaret ediyorlardı, etmişlerdi. Ben de bir dönem üç yıl hapishanelere gittim. Samimi, gönülden arzu eden bir savcı beyin ısrarıyla seni mahşerde Allah'a şikayet ederim. Eğer gelmez bu çocuklara gerçekleri duyurmaz isen emri vakisi yapmıştı ve böylece üç yıl gitmiştim. Üç yıl, üç yılın üç ayı, ilk üç ayında oradaki çocuk ıslah evinde ortalama yirmi yaşa <clears throat> kadar olan gençlerin orada hapiste yattıklarını müşahede ettim. Evet, onlara hakikatleri duyurma adına sinema salonunda beş yüz altı yüz insana, ki bunların yarısı hemen arada bir yol kesiyordu. Bir lise, ortaokul vardı. Evleri hapishaneydi. Adi suçlardan oraya girmişler ve okula gidip geliyor, talebelik yapıyorlardı yarısı. Tam üç ay aşağı yukarı bana isyan ettiler, protesto ettiler. Konuşmalarımı dinlemek istemediler. İçeri giriyorum, masaları güm güm vuruyorlar. Ellerini beş yüz altı yüz insan el çırpıyorlar. Benim sesimi boğmaya çalışıyorlardı. Hep beraber yaptıkları için hepsi de potansiyel suç işliyor. Kimse de bir şey yapamıyordu. Evet, bir gittiğimde hepsi beraber yapmacık öksürükle benim sesimi, soluğumu boğmaya çalışıyorlardı. Ve bir gün onlar savcı baba diyorlardı o zata. Ben de <clears throat> bir gün dedim ki, savcı bey dedim, bak bu arkadaşlarımızın kaloriferleri yanmamış herhalde bu gece. Onun için hepsi üşümüşler ve çok ciddi öksürüğe tutulmuşlar. Ne olur kaloriferleri bir daha biraz iyi yakarsak bu arkadaşlarımız hasta olmayacaklar. Böyle şakayla karışık onlara bu türlü ifadelerle bir şeyler anlatmaya çalışıyordum. Beni buraya davet ettiğin için memnuniyetten bak elleri acıyor alkış yapmaktan diyerek onlara bir şeyler anlatmaya gayret ediyordum. Evet, zaman geçti, öyle bir noktaya gelindi ki Ramazan-ı Şerif'i idrak ettik ve o çiçeği burnunda hapishanede çile ve ıstırap çeken o gençlerimiz eyvah diyorlardı. Neden daha evvel bu gerçekleri bize duyurmadınız? Bu hakikatleri bize anlatmadınız? Gençliğin baharında biz daha cehennemi, ıstırabı, çileyi dünyada yaşamaya başlamışız deyip eyvah aldandık, şu hayatı dünyeviyi sabit zannettik, ozan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Şu güzeranı hayat bir uykudur, rüya gibi geçti, şu temelsiz ömür bir rüzgar gibi uçar gider. Büyüğümüzün feryat ettiği gibi o gençlerin de eyvah dediklerini bizzat müşahede ettim.
Evet, arkadaşlarımız hapishaneye Ramazan-ı Şerif'te televizyon olarak gittiklerini gazetede okumuştum. Ve oradaki mahkumlar, siz daha evvel niçin bizleri arayıp bulmadınız? Buraya girmeden evvel bu gerçekleri bizlere duyursaydınız biz de herhalde bu sıkıntılara maruz kalmazdık deyip acı acı oradaki ıstıraplarını dile getirdiklerini evet müşahede e, etmiştik. Evet değerli dinleyiciler, sevgili kardeşlerim, hayat ve gençlik Allah'ın bize bir bedavadan emanetidir. Hayatı, gençliği, aklı, kalbi, ilmi, iza, efendim gözü, kulağı, eli, ayağı biz parayla almadık. Mağazalarda satılmıyor, fabrikalarda imalatı yapılmıyor. Evet, bunlar Cenab-ı Hakk'ın bize birer hediyesidir, emanetidir. Bir gün istesek istemesek bu emaneti geriye talep edecekler, geriye isteyecekler. Öyleyse aklımızı başımıza alıp o davete burada ciddi hazırlanmamız gerekiyor. Hele Allah'ın rahmet ayı, mağfiret ayı, günahlardan temizlenme ayı olan mübarek Ramazan ayı ne güzel bir vesiledir. Evet, bu vesileyi hep beraber inşallah çok iyi değerlendirecek, hem kendi nefsimiz adına hem de neslimiz adına, geleceğimizin ümidi gençliğimiz, yavrularımız adına küfür ve dalalet içinde boğulan milyonlarca yeryüzündeki insanların hakikatle tanıştırılması adına var gücümüzle bu mübarek ayları değerlendirmemiz gerekmektedir. Evet, ne gençler var ki güzelim gençliğini acınacak hale çevirmişlerdir. O gençliği suistimal ederek neticede dizlerini dövecek, saçlarını yolacak hale getirmişlerdir. Evet, gençlik geceye benzer diyor yine büyüğümüz. Gecenin karanlığında insanoğlu gözü gördüğü halde, ama kör olmadığı halde karanlıkta hiçbir şeyi göremez. Eşyanın hakiki mahiyetini müşahede edemez. Evet, karanlıkta gerçekleri görebilmek için mutlaka bir aydınlatıcıya, bir ışığa ihtiyaç vardır. Onun için hak dostu diyor ki, ben O gençlik gecesinden ihtiyarlık sabahında uyandım diyor. Ama nice insanlar var ki o ihtiyarlıkta bile uyanamıyorlar. Evet, ömürleri karanlık içinde geçmeye devam ediyor. Onun için gecemizi aydınlatacak olan imandır. Allah'a ve Resulullah'a olan inancımız olacaktır. İman bir nurdur. Binaenaleyh kalbimizi, gönüllerimizi o nur ile aydınlattığımız zaman, evet, Cenab-ı Hakk'ın bizim için yarattığı şu kitab-ı kebiri kainattaki bütün hakikatleri niçin yaratıldığını, kim için yaratıldığının farkında olacak ve onları Allah hesabına değerlendirmeye çalışacağız. Evet, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Mucizül Beyan'da evet gönüllerimizi aydınlatacak o nura kavuşabilmemiz için kainatı Allah hesabına okumaya bizi Yüce Rabbimiz davet etmektedir. Fanzur ila esar rahmetillah keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha ila ahir buyurarak Cenab-ı Hak sizi ama yaratmadım. Evet, vücut sarayında bir pencere gibi kainat kitabını Allah hesabına okuyasınız diye size şu gözleri verdim. Gözlerinizi yarattım buyuruyor. Öyleyse benim rahmet eserlerimle dolu şu kainatı iyi okuyun diyor Hazreti Allah. Kainata amalar gibi bakmayın. Bulutları ağlatıp muhtaç olduğunuz yağmuru gönderen Hazreti Allah'ı o rahmet damlaları arkasında müşahede etmeye çalışın. Evet, dünyamızı aydınlatan o güneşe bakıp, evet, hayatımızın devamına vesile kıldığı o güneşi bizim için yaratan Allah'ı hatırlamak gayret edin. Her an muhtaç olduğunuz oksijeni, evet, her nefes alma ve vermede onun arkasında Cenab-ı Hakk'ın gizli rahmetini müşahede etmeye çalışın. Evet, ister fizik, kimya, ister astronomi, tıp, biyoloji, hangi ilim olursa olsun, kainatta Allah'ın kudret ve iradesini bizlere anlatmakta, o ilimler bize Allah hesabına, Rabbimiz hesabına göz kırpmaktadırlar.
Binaenaleyh en önemlisi de bütün kainattaki bu ilmi hakikatleri Allah hesabına kalp gözümüzü açarak onları okumaya bizi davet eden Kur'an-ı Mucizül Beyan olan Rabbimizin kelam sıfatının tecellisi bulunan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı anlamaya, onun hükmüyle hayatımızı bereketlendirmeye gayret etmemiz evet gerekmektedir. Evet, Kur'an kainatı anlatıyor. Evet, A'dan Z'ye dünyamızı, ahiretimizi, maddi manevi her şeyimizi dile getiren Rabbimiz hesabına onları evet konuşturan Kur'an-ı Mucizül Beyan olan Rabbimizin kelamı olan Allah kelamını evet kişiye özel, sanki Kur'an bana nazil olmuş gibi, Resulullah Efendimiz'i dinliyor gibi, Allah'tan Kur'an'ı dinliyor gibi onu dinlemek, onun muhtevasına efendim vakıf olmak gayreti içinde çırpınmamız gerekmektedir. Evet değerli kardeşlerim, şakası olmayan ciddi bir aleme doğru sevk ediliyoruz. İstesek de istemesek de biz bu dünyadan bir gün vakti saati belli olmayan bir zaman diliminde ya gece tatlı talkı uyurken veyahut gündüz efendim gülüp eğlenirken Azrail aleyhisselam kapımızı çalacağı e, ve ilahi huzura davet edileceğimiz unutulmamalıdır. Evet, bir misal ile müsaade ederseniz vaktimiz dolmak üzere ben bir misal ile bu sohbetimizi sona erdirmek istiyorum. Bir meydanda dar ağacı dikildiğini düşünelim ve hakim karar vermiş, bizler mutlaka vakti saati belli değil ama mutlaka o dar ağacına, o idam sehpasına davet edileceğiz. Sıramız geldiği zaman oradan kurtuluş yok. Bizi oraya çağıracaklar ve orada e, o idam sehpasına çıkmak zorunda kalacağız.
Değerli kardeşlerim, o dar ağacından, o dar ağacının etrafını bizim hoşumuza giden bütün dünya nimetleriyle, lezzetleriyle, eğlenceleriyle donatsalar, etrafında şen şakrak gülüp oynayan, zevk yapan insanlar orada eğlenip dursalar, bize teklif etseler, sen beş dakika sonra, beş gün sonra, beş yıl sonra ama mutlaka bu dar ağacına çıkartılacaksın, buraya asılacaksın. İstersen beş dakika veyahut da beş gün bu eğlencelerle ömrünü geçir, İstersen bir avukat tut veyahut bir müdafaa hazırlamaya çalış. Bu dar ağacından kurtulma gayreti içinde e, böyle müdafaa veyahut bir avukat seni oradan kurtarmaya çalışsın deseler, sen o vaktin gelinceye kadar eğlenceyi mi tercih edersin? O geçici lezzetlere, zevklere mi dalarsın? Tamamen seni uyuşturacak, seni sarhoş edecek alkollerle mi hayatını geçirmeye, eğlencelerle mi çalışırsın? Yoksa, yoksa o dar ağacından seni kurtaracak müdafaa mı hazırlarsın? Avukat tutup oradan kurtarmaya mı çalışırsın? Elbette aklı başında olan insan e, orada eğlencelere boğulup gitmek değil, kendisini kurtaracak müdafaa hazırlamak gayret edecektir. Hakimin huzurunda kendisini zor duruma düşürecek o şartlardan kurtarabilmek için kendi ciddi bir hazırlık içinde olması gerekecektir. Mübarek Ramazan ayı ne güzel bir hazırlık vaktidir ki mutlaka bir gün hakimler hakimi Allah huzurunda hesaba davet edileceğimiz o güne bizi alıp götürecek, dar ağacı hükmünde olan kabrimize bizi davet edecekler. Evet, o kabrin etrafı dünya nimetleridir, dünya lezzetleridir. Dünya lezzetlerine kendimizi kaptırır da o ölüme hazırlık içinde olmaz isek, kaybeden, perişan olan kendimiz olacağız. Cenab-ı Hak bizi ileride pişman olup ama pişmanlığın bize bir şey kazandırmayacağı bir tabloyla karşılaştırmasın. Burada aklını başına alarak ciddi bir hazırlık yapmaya Allah hepimizi muvaffak eylesin diyorum. Evet, tekrar mübarek Ramazan-ı Şerifiniz, iftar ve sahurlarınız, mukabele ve teravihleriniz inşallah Teala Bereketli olsun. Cenab-ı Hak hepinizden hoşnut ve razı olsun. Hoşça kalın ve Allah'ın rızasına mazhar olun inşallah Teala.